Amerika'da beklentilerin üzerinde gelen Haziran ayı istihdam raporu, ekonominin yavaşladığına dair endişeleri yatıştırdı ve Fed'in yakın zamanda faiz indirimine gideceği yönündeki beklentileri öteledi. Bu gelişme, hisse senedi piyasalarında risk iştahını artırarak S and P beş yüz ve Nasdaq endekslerini rekor seviyelere taşıdı. Haziran ayında tarım dışı istihdamın yüz kırk yedi bin artması ve işsizlik oranının yüzde dört nokta bire gerilemesi, Fed Başkanı Jerome Powell'a faiz oranlarını sabit tutma konusunda zaman kazandırdı. Ortalama saatlik kazançlardaki artışın sınırlı kalması, enflasyonist bir baskı yaratmadan büyümenin devam ettiğine işaret eden Goldilocks senaryosunu destekleyerek piyasalardaki iyimserliği artırdı. Yatırımcılar, Temmuz ayında bir faiz indirimi olasılığını neredeyse tamamen fiyatlama dışı bırakırken, beklentilerini Eylül veya sonrasına kaydırdı. Amerikan endeksleri günü pozitif tamamladı. Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş yedi, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta seksen üç, Nasdaq yüzde bir nokta sıfır iki arttı. Dow Jones endeksinde finansallar ve bilgi teknolojileri en iyi performansı sergilerken, sağlık ve takdirsel tüketim en zayıf artışları kaydetti. S and P beş yüz endeksinde de bilgi teknolojileri ve finansallar en çok değerlenen sektörler olurken, temel tüketim ve enerji en az yükselen sektörler oldu. Avrupa borsaları da günü pozitif bir seyirle tamamladı. DAX yüzde sıfır nokta altmış bir, F T S E yüz yüzde sıfır nokta elli beş, C A C kırk yüzde sıfır nokta yirmi bir yükseldi. DAX endeksinde bilgi teknolojileri ve temel tüketim en güçlü performansı sergilerken, ham madde ve sağlık negatif ayrıştı. F T S E yüz endeksinde ise altyapı ve iletişim hizmetleri en çok yükselen sektörler olurken, sağlık ve ham madde en zayıf performansı gösterdi. Avrupa borsaları da günü pozitif bir seyirle tamamladı. Güçlü Amerika istihdam verisi ve Fed'in faiz indirimi beklentilerinin ötelenmesi dolar endeksini yukarı taşıdı. Endeks yüzde sıfır nokta otuz sekiz artışla doksan altı seksen seviyesinden kapandı. Bu durum Euro-dolar paritesi üzerinde baskı oluşturdu ve parite yüzde sıfır nokta dört düşüşte bir on sekiz sıfır sekiz seviyesine geriledi. Sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik sınırlı bir artışla yüz otuz altı elli üç seviyesinde işlem görürken, Japon yeni dolar paritesi yüzde sıfır nokta doksan beş düşüşte altmış dokuz elli üç seviyesine indi. Güçlenen dolar ve artan tahvil getirileri değerli metaller üzerinde baskı yarattı. Faiz indirimlerinin erteleneceği beklentisiyle Amerika hazine tahvil getirileri verim eğrisi boyunca yükseldi. Baskı özellikle kısa vadeli tahvillerde belirgindi. Buna karşın Avrupa devlet tahvili getirilerinde ayrışma gözlendi. Amerika ve İngiltere on yıllık tahvil getirileri gerilerken, Amerika hazine tahvillerinde iki yıllık getirisi dokuz nokta yetmiş iki baz puan artışla yüzde üç nokta seksen sekize, beş yıllıklar yedi nokta yirmi iki baz puan artışla yüzde üç nokta doksan dörde, on yıllıklar altı nokta seksen dokuz baz puan artışla yüzde dört nokta otuz beşe, otuz yıllıklar altı nokta sıfır iki baz puan artışla yüzde dört nokta seksen altıya yükseldi. Türkiye beş yıllık C D S primi ise altı nokta otuz dokuz baz puanlık düşüşte iki yüz yetmiş yedi nokta yirmi yedi seviyesine geriledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.